Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlere Hunger Games oynuyoruz. Birinci bölüm. Chicken Games'tan tabi. Unut, unutmayın. Başlıyoruz arkadaşlar. Bir bölüm buldum. Sizlerle ilk Minecraft videom. Yanımda Batın var. Tabi oyunda değil. Ee, hemen şu ortadaki chestlerden kapmaya çalışacağız. Bir tane. Kapamayacağım. Kesin. Hiç oralara bulaşmayalım. Hemen dimdik yardıracağım. Evet hemen. Ya ananı koşmuyor adam. Adam koşmuyor. Adam koşmuyor. Evet hemen yardıracağız. Aynen Galatasaray <laughs> arabası var. Şunlara hiç bulaşmayacağım. Şimdi ölürüm ölürüm. Ben şuradan iki tane kapam. Evet. İyi, iyi bir başlangıç oldu. Evet ilk Minecraft videomu inşallah beğenirsiniz. Çok küçük bir harita be. Şimdi biri gelecek öldürecek bizi. Hemen yürümem lazım hemen. Şu biri gelecek bize amına, amına koyacak bizim. Amınıza koyacak. Çok iyi var arkadaşlar böyle serverda. O yüzden. Oha lan. Evet beyler. İlk Minecraft videom. Aynen gördüm bakın. Şeyi gösteriyordu. İlk Minecraft videomu inşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Anası var. Yani çekiyorum ben o kadar. Şuraya baktık mı biz? Şuraya baktık mı? Ah. Hadi be ok çıksın. Anası anan anan anan. Evet arkadaşlar hack. Evet arkadaşlar bir video kısa oldu. Şu evet bazı hacklerle uğraşacak vaktim yok hiç. Şöyle bakalım buna hangi item varmış şerefsize. Oha. Evet arkadaşlar böyle hackler var. Bazı video gelir. Bazı videolar böyle Hunger Games. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.